Selamlar herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, iki bin on üç EÇE ve Maarif programını karşılaştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. En son etkinlik çeşitlerine baktık. Neler vardı neler yoktu bir gördük. Şimdi aylık ve günlük plana bakacağız. Videonun uzunluğuna göre bakacağım arkadaşlar. Yani ayrı ayrı mı yapacağım, birlikte mi? Onu göreceğiz beraber. Şimdi ya Allah bismillah deyip başlıyorum. Ee, bu arada şimdiden hatırlatayım. Videoyu lütfen like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi aylık plana bir bakalım. Ee, şimdi burada genel bir göreceğiz ama içeriğine ben şeyde değineceğim. Ee, programların P D F'lerini açıp orada bakmak daha iyi oluyor. Çünkü uzun uzun yazmak burada yorabilir. Genel hatlarını bilmemiz gerekiyor bu kısımda çünkü. Şimdi aylık plan kısmında iki bin on üç EÇE ve Maarif'e bakacağız. Zaten genel olarak EÇE ve iki bin on üç birbirine benzer, bunu biliyoruz. Maarif'te farklılıklar daha çok. Şimdi iki bin on üçte kazanım gösterge, kavram, belirli gün haftalar, alan gezileri, aile katılımı, değerlendirme. O da işte çocuk, öğretmen, çocuk program ve öğretmen açısından şeklinde yer alıyor. EÇE'ye baktığımızda işte kazanım gösterge, kavram, belirli gün haftalar, alan gezilerimiz ne oldu? Okul dışı öğrenme etkinliğimiz oldu. Aile katılımına ne söyledik? Aile ve toplum katılımı olarak revize edildi dedik. Değerlendirme süreci yine aynı şekilde çocuk, program ve öğretmen açısından. Şimdi Maarif'e bakacak olursak burada iş farklılaşıyor. Şimdi alan becerilerimiz var. Biz de hani mutlaka bunlara değiniyoruz önce. Sonra kavramsal beceriler buna bağlı olarak. Eğilimlerimiz var. Onun dışında programlar arası bileşenler, içeriğinde sosyal duygusal öğrenme becerileri, değerler ve okuryazarlık becerileri var. Üç beceri türü altta. Öğrenme çıkları ve alt öğrenme çıkları, yani kazanım gösterge es-, eski ismiyle. İçerik çerçevesi. İçerik çerçevesinde aylık planda, yani Maarif'teki içerik çerçevesinde aylık plandaki içerik çerçevesi sadece kavramlar var. Günlük plana gelince farklı olacak. Burada içerik çerçevesi kavramlar aylık plan için. Onun dışında öğrenme kanıtları, işte değerlendirme kısmından bahsediyoruz. Ee, öğrenme öğretme yaşantıları, öğrenme öğretme e, kısmında uygulamalardan bahsediyoruz. Yaşantı dediğimiz şey bundan bahsediyor. Farklılaştırma, bu da iki başlıktaydı. Zenginleştirme ve destekleme şeklindeydi. Aile toplum katılımı e, ve öğretmen yansıtmaları bu şekilde e, yer alıyor Maarif'te. Şimdi hemen içeriğine bir bakalım. Daha iyi olacak. Sanırım eski program bu. Evet, en eski mi bu. Şimdi bakalım. Şimdi en eski program bu. Şimdi aylık eğitim planı için ne söylemiş? Burada bir bakalım beraber. Aylık dönemler halinde planlaması önerilmektedir diyor. İşte aylık plan bir öğretmenin çalıştığı çocuk grubunun gelişimini desteklemek için etkinlik oluşturmak üzere alacağı kazanım gösterge, bak hepsini saymıştık değil mi? Kavram, alan gezisi, özel gün haftalar, aile katılımı ve değerlendirme süreçini içeren bir çalışma planıdır diyor. Zaten ekte de yer alıyor bu. İşte öğretmenin o ay için alması gereken kazanımlar neyse e, bunlara bakacağız. İşte ona bağlı olarak göstergeler yer alıyordu. Kavramlar vardı. Bunlara değiniyor.
İşte çocukları e, rutin olarak gözlemlediği için gelişim özelliklerine göre ne yapacak? Gelişim gözlem formuna kaydedecek. E, buradan yola çıkarak da aslında aylık planda neye, hani çocuğu nerede desteklemesi gerektiğini daha iyi anlayacak öğretmen. Eski yani iki bin on üç programında gelişim gözlem formuydu. Bunu unutmuyoruz. Onun dışında e, iki bin yirmi dört E Ç E'ye geldiğimizde gelişim ve öğrenme izleme formuydu. İsimleri değişik. İşte kavramlara aylık planda yer verme, kazanım göstergeleri aylık planda yer verme, çizelgeler vardı eskiden. E, bu kavram kazanım işte çizelgeleri falan bütün hepsinden aslında biz faydalanıyoruz ki aylık plan oluşturuyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onun dışında ya bu neye katkı sağlıyor? Etkili ve dengeli. Yani dengelilik e, ilkesine uygun olarak hareket ediyoruz burada. İşte özel gün, alan gezileri, bunlar varsa aile katılım etkinlikleri aylık planın ilgili bölümünde belirtilir diyor. Onun dışında o ay boyunca günlük eğitim akışlarının genel değerlendirme bölümlerine, çocuk gelişim gözlem formlarına kaydettiği bilgilere dayanarak ne yapacak? Bunların hepsini toparlayıp günlük plandaki o değerlendirmeleri biz aylık planda genel bir değerlendirme olarak yazıyoruz. Yani yazıyorduk iki bin on üçte. Sonraki aya rehber olacaktı. Bu unutmuyoruz. Onun dışında işte kullandığın yani faydalandığın form vesaire varsa onlara da yer veriyorsun, mutlaka söylüyorsun değerlendirme bölümünde. Mesela Eylül ayında sen okul açıldığında ne yapıyordun? Bizim üç tane formumuz var. Aile eğitim ihtiyaç belirleme formu, aile katılım tercih formu, e, okul tanıtım işte e, dosyasında bulunan o formları ne yapıyordun? Doldurtuyordun veliye. Bunları işte Eylül ayında diyordun ki bunlar doldurtuldu. Hani veliler tarafından doldurması sağlandı diyordun mesela. Onun dışında her ay işte yani daha doğrusu eğitim süreci boyunca gerek duyduğunda gelişim gözlem formunu dolduruyordun çocuğa iki bin on üç programına göre. Onun dışında e, içerik değişmedi, isim değişti. Yani belli başlı şeyler eklendiği için farklılıklar var. E, bunu unutmayalım. Onun dışında her çocuk için onların gelişim gözlem sonuçlarını içeren gelişim raporu dönem sonlarında e, bunlardan yola çıkarak oluşturuluyordu. E, her dönem işte birer tane vardı. İki e, kez çocuklar için hazırlanıyordu gelişim raporu. E, başka ne vardı diye bakıyorum. Öğretmen işi yıl sonunda da gelişim dosyası dediği yani portfolyoyu sunuyordu. Velilerle beraber daha doğrusu e, portfolyo günü falan oluşturulabiliyordu. Evet, aylık plan için bundan bahsetmiş. Yani aylık plana baktığımızda bence diğerine geçmeden önce şuradan eklerden bir formatını görseniz güzel olur. Evet, şöyle şu kısmı geçebiliriz. Mesela şunu, aylık eğitim planı formatına baktığımızda burada işte e, hangi aydaysan onu yazacaksın zaten. Kazanım gösterge dedik, kavram dedik, belirli gün haftalar dedik, alan gezileri dedik, aile katılımı dedik. İşte değerlendirme kısmında e, ne yapıyoruz? Çocuk program ve öğretmen açısından dedik. Bir sonraki aya fayda sağlayacaktı bak. E, Maarif'le en büyük farkı şu: Maarif'te farklılaştırma etkinliklerine e, aylık planda da değinmemizi istiyordu ama burada öyle bir şey yok. Günlük planda biz o uyarlamaları yazıyorduk. Tamam, buna dikkat edelim lütfen. Maarif'le en büyük farkı bu. Şimdi Aylık planda iki bin yirmi dört EÇE'ye bakalım beraber. Burada ne gibi farklılıklar var? Hani başka bir şeylerden bahsediyor mu? Ona bakmak istiyorum. Şimdi aylık eğitim planı için ne diyoruz? Aylık dönemler halinde planlanacak zaten. İçerinde neler vardı? İşte kazanım gösterge, kavram, okul dışı öğrenme etkinlikleri. Bak mesela alan gezisi okul dışı öğrenme oldu dedik. Özel gün haftalar, aile ve toplum katılımı, onu unutma ve değerlendirme süreçlerini içereceğinden bahsettik. Ee, öncesi işte gelişim ve gelişim formuydu pardon. Şimdi gelişim ve öğrenme izleme formuydu. E, isim değişikliği var. E, tabii gelişim alanlarında da farklılaşmalar vardı. Önceki videolardan hatırlarsınız. Onun dışında kavramlarımızı söyledik zaten. E, dengeli ve etkili bir plan yapması noktasında aylık planlar çok önemliydi. Bunlara vurgu yaptık. Belirgin haftaları e, bakabilirsiniz diyor. Okul dışı öğrenme etkinliklerinin formatı da var. O da önemli. E, aile ve toplum katılımı söyledik zaten olduğunu. Çocuk program ve öğretmen açısından değerlendirme yapıldığını unutmuyoruz. Burada işte doldurması gereken formlar aynı şeyler arkadaşlar zaten. Gelişim ve öğrenme izleme formu. iki bin yirmi dört EÇE'de gelişim ve öğrenme izleme formu. Bunu kesinlikle unutmuyorsun. Gelişim raporu dönem sonunda. Onun dışında <clears throat> e, iki bin on üç programında portfolyo genel anlamda söylenirken e, biz iki bin yirmi dört EÇE'de neyle karşılaştık? Gelişim ve öğrenme dosyasıyla karşılaştık. İsim olarak e, değişti. Buna dikkat. iki bin yirmi dörtteki ismi. Hatlar aynı, o yüzden bunu geçiyorum. Yani ek kısmına bakabiliriz belki tekrardan. Bir dakika. Evet, bulduk. Şimdi burada aylık eğitim planında ne söyledik? Kazanım gösterge, kavram, belirgin haftalar, okul dışı öğrenme etkinliği, değişen yer burası. Aile ve toplum katılımında da toplum ifadesi var. Değerlendirmeyi zaten söylemiştik. Bu şekilde. Tamam, aylık planı kafanızda oturtun lütfen. Birkaç kere tekrar edin, yazın. Aklınızda kalacak bu sayede. Evet, doğru açtık. Şimdi burada bakalım. Ne diyor? Alan becerileri, kavramsal beceriler, sosyal duygusal öğrenme becerileriyle okuryazarlık becerilerinin ve değerler ile eğilimlerin bütüncül olarak ele alındığı bir plan, plandır. Hepsi var. Onun dışında işte becerilere ilişkin öğrenme çıktılarımız, e, kavramlarımız, öğrenme kanıtlarımız, yani yaptığımız değerlendirme, öğrenme öğretme yaşantıları yani uygulama kısmı, işte farklılaştırma, zenginleştirme ve destekleme, bu maarifte gelen bir şey aylık plan için. Aile ve toplum katılımı yer alır diyor. İşte e, bizim alan becerileri dediğimiz şeyler neydi? Türkçe, fen, sosyal, matematik, hareket, sağlık, sanat, müzik alanındaki becerilerdi. Bunlara bağlı öğrenme çıktılarımız var. Sosyal duygusal öğrenme becerileri, kavramlar, kavramsal beceriler, eğilimler, erdem değer eylemler, okuryazarlık becerileri, belirgin haftalar aylık planda yer alıyor demiş. Onun dışında e, buradaki en önemli şey nedir? Aylık planlarda okul öncesi eğitim kademesine uygun becerileri nasıl gidiyordu? E, nasıl ilerleyiş sağlanıyordu? Basitten karmaşığa, bunu unutmuyoruz. Aşamalı şekilde dağıtılmış vaziyette e, aşama aşama gidiyoruz. Yani e, süreç içeriyordu demiştim ya, birini tamamlamadan diğerine geçemezdin. Bu çok önemli.
Ama sarmallık da söz konusu tabii ki hepsinde olduğu gibi tekrar tekrar ele alabiliriz. Öğrenme kanıtları boyutuna bakacak olursak işte etkinlikleri gerçekleştirme durumuna göre, ihtiyaçlara göre yapıyorsun. En azından öğretmene ve işte süreçte çocuklarla nasıl bir ilerleme kat edileceğinin yolunu çiziyor bu sayede. Çocuk program ve öğretmen değerlendirmesi hep aklınızda kalsın arkadaşlar. Hani üçlü hep bu şekilde yapılır değerlendirme. Mesela öncekilerde farklıydı. Şimdi burada isim ne oldu? Beceri ve gözlem formu oldu. Şimdi gelişim formu dediğim şey gelişim ve öğrenme izleme formu. Arkasından da beceri gözlem formuna dönüştü. Bunu unutmuyoruz. Sonra beceri edinim raporu oldu. Yani gelişim raporu dediğimiz şeyi biz beceri edinim raporu olarak görüyoruz. Onun dışında zaten yıl sonunda da ne, e, neyle karşılaşıyoruz? Portfolyo ile karşılaşıyoruz. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi burada formatı var mı bakacağım ona. Hazır şablonu. Bir de onun üstünden görün. Kafanıza netleşsin. Hemen günlük plana geçeceğim sizin için. Örnek plan şeklinde koymuş. Ne var? A- alan becerileri var. İşte hangi alan becerilerine yer verdiysen bunları buraya yazmış. İşte kavramsal beceriler var. Bunlardan bahsetmiş. İşte eğilimler mesela alt başlıkta. Programlar arası bileşende sosyal duygusal var demiştik. Değer var demiştik. Okur yazarlık becerileri var demiştik. Bunlara değinmiş. Sonra öğrenme çıktılarına gelmiş. Hani o aldığımız alan becerileri vardı ya, içeriğindeki öğrenme çıktılarını artık yazmaya başlamış. Alt öğrenme çıktılarıyla birlikte yazmaya başlıyor. Buna dikkat et lütfen. Onun dışında e, içerik çerçevesinde aylık planda kavramlar olduğunu unutma Maarif'te, tamam. E çünkü günlük planda değişecek Maarif için. Öğrenme kanıtları değerlendirme kısmında çocuklar yönünden, program yönünden ve öğretmen yönünden. Sonra uygulama kısmı, öğrenme öğretme yaşantıları, tamam. Her bir alan için yaptığın şeyleri buraya yazıyorsun. Değinilen kısımlar için, öğrenme çıktısı için. Ve en sonda farklılaştırma, işte zenginleştirme, destekleme, aile ve toplum katılımını unutmaman gerekiyor. Zaten her e, aylık planda e, sonda öğrenme yansıtmaları da var. Tamam. Bunların içeriğini konuştuğumuz için geçiyorum. Benim dosyam buydu. Şimdi aylık planı bence şöyle bir daha bakın, üstünden geçin. Neler farklı? Mesela farklı olanları özellikle unutmayın bence. Hani en azından daha iyi. Ee, yazarken siz de böyle işaretlemeler falan yapın. Aklınızda kalacaktır. Şimdi geldik günlük plan kısmına. Her açıdan değinmeye çalışıyorum. Hem Maarif'te kendi içinde ne farklılık var, hem diğerlerine ne farklılık var. Hepsine bakmaya çalışıyoruz burada. Şimdi iki bin on üç programında e, günlük planda neler varmış? Güne başlama zamanı, oyun zamanı, kahvaltı temizlik, etkinlik zamanı, etkinlik zamanının içinde işte etkinlik adı, çeşidi, yaş grubu, kazanım göstergeleri, materyaller, sözcükler, kavramlar, öğrenme süreci, değerlendirme, aile katılımı, uyarlama. Arkasından etkinlik zamanı bitiyor. E, kahvaltı, temizlik, etkinlik zamanı ve günü değerlendirme şeklinde devam ediyor. Eve gidiş ve genel değerlendirme diyebiliriz. Eçe'ye bakacak olursak burada işte yine kazanım gösterge E, kavram, öğrenme süreci. İşte öğrenme sürecinin içinde güne başlama, öğrenme merkezlerinde açık alanda oyun, açık alanda oyun vurgusunu söylemiştim. Hangisini kullanıyorsan diğerinde hani kullanmadığını yapman, uygulaman gerekiyor. Etkinlik adı, sözcük, değer, materyal, toplanma, temizlik, kahvaltı ve geçişler, rutinlerdi bunlar. Yapman gerekiyordu. Ve öğrenme merkezlerinde ya da açık alanda oyun, değerlendirme, aile ve toplum katılımı. Şimdi bu ikisinde neden bu kadar farklılık var? En farklı yerlerden bir tanesi budur. Şimdi iki bin on üçte biz diyorduk ki bu kısma tamamına biz günlük eğitim akışı diyorduk arkadaşlar. Tamam mı? iki bin on üçte bunun ismi günlük eğitim akışıydı. Günlük eğitim akışının içerisinde bir de etkinlik planı yer alıyordu. O etkinlik zamanının içindeki kısımlar iki bin yirmi dört E Ç E'ye geldiğimizde ne olmuş? Kazanım göstergeyi başta al. Zaten sen süreci aslında e, ayırmaman gerekiyor. Yani o aldığın, ele aldığın kazanım göstergeleri güne başlamadan itibaren, yani en baştan yapman lazım deyip e, bir bütün haline getirmişler. Tamam mı? Bunu unutma. Öncesinde biz ne yapıyorduk? Güne başlama, oyun zamanı, işte kahvaltı, temizlik vardı. Etkinlik zamanı içinde biz o kazanım göstergelere yer veriyorduk. Sanki biz o gün hani sadece etkinlik zamanında onları kullanıyormuş gibi. İşte program onu istemiyor. E Ç E de demiş ki sen kazanım göstergeleri ele alıyorsan tüm gün bunlara değin. O yüzden günlük plan haline almış burada. Günlük eğitim akışı. Tamam. Şurada unutma. Günlük eğitim akışı. Kazanım gösterge burada etkinlik içine alınmış. E Ç E'ye baktığımızda günlük plan. Sen bir kazanım al, bütün gün bunu kullan diyor. Tamam. O yüzden farklılık var arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen. Rutinleri unutma. iki bin yirmi dört E Ç E'de geldi bu. Açık alan vurgusu ilk kez gelmişti. Toplum katılımı ilk kez gelmişti. Maarife bakacak olursak maarifte ne var? Alan becerilerimiz var. Kavramsal beceriler var. Eğilimler, programlar arası bileşenler, sosyal duygusal öğrenme becerileri, değerler, okuryazarlık becerileri, öğrenme çıktıları. Şimdi bunlar zaten şeyde de vardı. Maarifin kendi içeriğine bakacak olursak aylık planda vardı. Hiçbir problem yok. Ama tabii ki diğer programlardan farklı. Şimdi içerik çerçevesine gelecek olursak Maarif'teki günlük planda içerik çerçevemiz kavramlar, sözcükler, materyaller, tamam? Ve eğitim öğrenme, eğitim öğretim işte eğitim öğrenme ortamı. Şimdi ama Maarif'te biz aylık planda ne gördük? İçerik çerçevesi sadece kavramlar vardı. İkisini de karşılaştırabiliriz. Dikkat edelim o yüzden. Onun dışında öğrenme öğretme uygulamaları, yaptığımız uygulamalar. Sonra güne başlama, öğrenme merkezlerinde oyun, beslenme, toplanma, temizlik, benzer şeyler eçeyle, etkinlik, değerlendirme. Sonra farklılaştırma ve zenginleştirme, yani farklılaştırma, zenginleştirme ve destekleme alt başlıkları, aile ve toplum katılımı. Şimdi bir de bunlara bakacağız beraber. Planda görelim ki, yani programda görelim ki daha iyi aklımıza kalsın. Sanırım eski program buydu.
Bu etkinlik formatı. Günlük planımız nerede? Yarım günlük eğitim akışı. Ya bunun üzerinden gidelim. Diğerinde de zaten ekstra uyku zamanı var tam günlük olanda. Bizi orası ilgilendirmiyor. Şimdi yarım günlük eğitim akışına neler koymuş bakın iki bin on üçte. Güne başlamayı koymuş. Neler yapıldığından bahsetmişti. Güne başlamada sohbet edersin. O gün neler yapabileceğinizi konuşursunuz. Çocuklar eve, e, okula gelene kadar nelerle karşılaştı bunlar konuşulur. Hani bu tarz şeyler e, yapılırdı. E, daha doğrusu öğrenme merkezine oyun zamanına geçirirken işte hangi merkeze oynayacağı öğrenilir. Mesela çocuklara sorulur. Ya da kura yöntemi falan kullanılır. İşte sınıfın iklimine göre değişir bu. Oyun zamanına geçilir. Oyun zamanı içinde öğrenme merkezlerinde açık havada oyun diye başlıklandırmış ama tek bir kısım var. Yani EÇE'de böyle bir şey yoktu. EÇE'de iki kısma da yer vermeni istiyordu. Öğrenme merkezlerini kullandıysan sonraki süreçte etkinliklerden sonra sen açık havada oyunu kullanacaksın. Ha öncesinde açık havada oyunu kullandıysan öğrenme merkezlerinde oyuna geçeceksin. Ama burada tek iki bin on üçte. Sonra kahvaltı temizlik demiş. Etkinlik zamanı. Şimdi burada artık kazanım göstergeler falan var. Kullandığın etkinlik türleri, etkinlik çeşitleri bunlar var. Tamam. Bunu unutma. Gün değerlendirme zamanı. Gün değerlendirmede işte gün sonunda bütün her şeyi değerlendiriyorsun. Çocuklara sorular sorabilirsin. Ee, paylaşmak istedikleri şeyleri öğrenebilirsin. Bu şekilde. Öğretmen her gün ne yapacak? Bir sonraki gün eğitim sürecine göre çocuklara sorular sorarak planlama sürecini aktif bir hale getirecek, dinamikliği sağlayacak diyebiliriz. Eve gidiş ve genel değerlendirme diye bir formatı vardı. Bunu unutmuyoruz. Tam günlüğü geç. Mesela burada da bak böyle göstermiş hani hangi kısımların olduğunu. Güne başlama, oyun zamanı, kahvaltı temizlik, etkinlik zamanı, günü değerlendirme, eve gidiş ve genel değerlendirme demiş. Şimdi EÇE'de farklılık var. Bu değil. Yanlış açtık. Şu güncellenen. Hı. Aylık eğitim formatı, günlük eğitim. Şimdi bakalım burada ne var? Kazanım gösterge. Bu sefer baştan veriyoruz. Tamam. Günlük eğitim planında baştan vereceğiz. Günlük planda. Burada işte kazanım göstergeleri, hangi e, kazanım göstergeleri alıyorsan bunları yazacaksın. Kavramlar, öğrenme süreci diyoruz biz e, bu kısma ve güne başlama içeriğinde güne başlama. Öğrenme merkezlerinde ve açık alanda oyun hangisini yapıyorsan. Arkasından etkinlikler, işte etkinlik adı, sözcük, değer, materyal neler var. Etkinlikleri nasıl uyguluyorsun? Bunları yazıyorsun. Neler yapıyorsun daha doğrusu. Sonra toplanma, temizlik, kahvaltı, geçiş bunlar rutindi. Bunlar vardı. Sonra öğrenme merkezlerinde ve açık alanda oyun dediğim gibi. Mesela arada yine etkinlik mesela. Hani sen, tamamen senin akışına bağlı ya süreç. Hani sınıfın ve öğretmenin, çocukların durumuna göre istersen bir etkinlik daha planlayabilirsin. İstersen tüm etkinlikleri planlayıp arkasından e, açık havada oyuna geçebilirsin. Öğrenme merkezlerine geçebilirsin. Tamamen sana kalmış bu süreç.
Sonra değerlendirme, çocukla gün değerlendirme, genel değerlendirme yapıyorsun. Arkasından da aile ve toplum katılımımız vardı. Bunu unutmuyoruz. Boş formatı yok. Bu da örnek planmış zaten. Boş format değilmiş. Bu şekilde mesela detaylı anlatmış burada. Daha öncesinde çok sık değindiğimiz için ee, geçiyorum. Bir dakika. Günlük plan şablonunu bulursam onu göstereceğim. Bunlar aylık planlar. Mesela günlük plan örnekleri demiş. Ne yapmış? Mesela yaş grubunu belirttikten sonra alan becerileri, değil mi? Alan becerilerine değiniyoruz. Burada detay yok. Sadece alan becerilerinin neleri kullandığın, kavramsal beceriler, eğilimler, programlar arası bileşenler, içeriğinde sosyal duygusal öğrenme, değerler ve okuryazarlık vardı. Unutmuyoruz. Sonra öğrenme çıktıları, işte o aldığın alan becerilerinin öğrenme çıktılarını buraya yazıyorsun. E, alt öğrenme çıktılarıyla beraber işte içeriye gelince kavram, sözcük, materyal, eğitim, öğretim, ortamı neyse onu yazıyorsun. İşte öğrenme öğretme uygulamaları dediğim şey de burada mesela başlık haline getirmiş. Güne başlama demiş, yazmış. Öğrenme merkezinde oyun demiş, yazmış. İşte burada aldığın e, o öğrenme çıktılarına göre e, belirtiyorsun parantez içinde neler yaptığını. Onun dışında beslenme, toplama, temizlik demiş. Burada da rutinler var. Sonra etkinlikler. Etkinliklerde neler yaptıysan bunları yazmış. E, çıktılarla beraber yazmayı ihmal etmiyoruz. Etkinlikler devam ediyor ve değerlendirme. Değerlendirme kısmında da mesela neler sorduysa onları yazmış buraya. Farklılaştırma, işte zenginleştirme, destekleme faaliyetlerinden bahsediyor. Zenginleştirme, eğer çocuk etkinlikleri rahatça yapıyorsa onlara zenginleştirilmiş şeyler sunuyorsun ki bir üst kademeye, bir üst seviyeye çıkabilsin diye. Desteklemede de arkadaşlarından geride kaldıysa eğer sınıfta onun o bireysel özelliklerine göre desteklemeyi sağlıyorsun. Aile toplum katılımımız, işte aile katılımı, toplum katılımı şeklinde ayırmış arkadaşlar diyebiliriz. Şöyle tekrar farklarını mutlaka görün. iki bin on üçte günlük eğitim akışı dendiğini, iki bin yirmi dörtte günlük plan dendiğini unutmayın. Çünkü şöyle diyebilir. iki bin yirmi dört programına, EÇE programına göre e, programda hangileri yoktur ya da vardır. Hani öncül koyup yukarı işte mesela günlük eğitim akışı derse hani sen dersin ki aynı şey ama isim farklı ya. Hani iki bin on üç iki bin yirmi dördü birbirine e, karıştırma lütfen. E, iki bin on üç deseydi evet ona var derdin ama iki bin yirmi dörtte günlük eğitim akışı şeklinde bir yer, yer almıyor bu. Format da farklı. Hani amacı anlattım size. Neydi? Burada kazanımlara etkinlikte yer veriyor sadece. Ama EÇE'ye baktığımızda kazanım göstergeleri gün, hani günün başından itibaren başlatmamızı istiyor. Tüm güne yaymamızı istiyor. Sadece etkinlikte sınırlı kalmasın istiyor. O yüzden önemli. Tamam. Bunları da değinmiş olduk.
Evet. Kısa bir şekilde bir sonrakinde, çünkü şurada açıklayacağım şeyler olduğu için buraya geçmeyeceğim. Uzar. Hani uzayınca da sıkılıyorsunuz eminim. Çünkü izlenmelerden anlıyorum. Hani çok e, uzun videolar izlenmiyor. O yüzden sonraki videoya geçeceğim. Yeni başlık için. Evet. Umarım faydalı olmuştur. İçeriklerini mutlaka siz de okuyun. Üstünden geçin. Hani e, ama genelde ne var ne yok sorgulanır. Hani ona dikkat edelim o yüzden. Hangisine değişiklik varsa onlara odaklanın lütfen. E, umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip e, işte arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.